Böyle bayağı da hızlısın ha, hemen geldin.
Biz her yerdeyiz abi.
Ha.
Abi vallahi normal taksi çağırsak iki saat anca giderdik ha.
Değil mi?
Hayatta gelmezler.
Gelmez.
Tabii canım, gideceğimiz yeri beğenmezler, yakın uzak muhabbeti yaparlar, insan seçerler.
Tabii canım. Yağmur var diye almazlar, değişim saatleriyle. Yok karşının taksisi. Ne lan bu karşının taksisi? Ya, abim taksicilere ders vermesi lazım.
Sen ne iş yapıyorsun abi?
Taksici.
Taksicileri de anlamak lazım ya.
Yani.
Yani adam karşının taksisiyim diyorsa gideceksin karşıya, oradan bineceksin taksi.
Değişim saati, değişim herkese var. Yenilenmek, değişmek hepsinin hakkı yani.
Ya, yağmurda çamurda dışarı çıkmayacaksın kardeşim, o zaman niye çıkıyorsun?
Çıkma ya.
Bu adamların ekmeğiyle niye oynuyorsunuz kardeşim?
Yani ulan o madem böyle düşünüyorsunuz niye buna bindiniz lan?
Abi siz almıyorsunuz diye biz buna biniyoruz zaten ya.
Ulan ben korsan avındayım çünkü şu an, korsan.
Ya sen niye korsan avındasın adam? Sen Barbaros Hayrettin Paşa mısın? Sana ne korsandan ya?
Şimdi sen şuradan sağa dön bakayım.
Niye?
Aa, niye sağa dönüyoruz ki?
Çünkü seni orada altı tane taksici bekliyor birader.
Ya altı tane taksi boştaysa bizi niye bekletiyorsunuz ya?